Türkiye'nin gündemine düşen aslında hepimizin çokça bildiği bir Kürşat Ayvatoğlu meselesi var. Kürşat Ayvatoğlu meselesini sadece Kürşat'ın konforu üzerinden konuşursak gerçeği ıskalarız arkadaşlar. Kürşat belediyeye gelmiş, şunu yapmış, lüks arabalarla geziyor, şunlarla geziyor, bunlarla geziyor'yla kıyaslarsak gerçeği ifade etmemiş oluruz. Hatırlayalım, bundan on gün önce, on beş gün önce, bir ay önce bu partinin, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin genel başkanı ve onun il başkanı hiç acımasız bir biçimde bu ülkenin en parlak gençlerini, Boğaziçi Üniversitesi gençlerini terörist ilan ettiler arkadaşlar. Hatırladık mı? Emek emek okuttuğumuz ve bu ülkenin ve dünyanın sayılı üniversitelerinden birisinde eylem yapan gençleri Doğan Ünlü terörist ilan etti arkadaşlar. Dedi ki onlar orada terör eylemleriyle beraber. O onların içerisinde A K P'li ailelerin çocukları vardı. M H P'li ailelerin çocukları vardı. Cumhuriyet Halk Partili çocuklar vardı. Kendisini sosyalist hisseden çocuklar vardı. Feminist hisseden çocuklar vardı. Atatürkçü ve milliyetçi hisseden çocuklar vardı. Ama hepsinin de derdi Türkiye daha ileriye gitsin. Bu topraklarda ter dökenler huzur ve refah içinde yaşasın ve bilim ileriye gitsin diye dert ettiler. A K P bunları hepsini terörist ilan ederken dönüp bir tarafa bakalım. Türkiye belki yeni biliyor. Kürşat, Kürşat arkadaşlar, ben size bir tablo göstereyim. Şu tabloya lütfen bakın arkadaşlar. Bu tablo iki bin yirmiden iki bin on bir yılından sonra milli geliri gösteriyor. Şu çizgi vatandaşın milli geliri. Vatandaşın milli geliri sürekli geriye giderken, düşerken Kürşat'ın milli geliri sürekli yükselmiş arkadaşlar. Kürşat'ın milli geliri alın teriyle mi yükselmiş? Hayır. Kürşat'ın milli geliri liyakatsızlıkla, yolsuzlukla, adam kayırmayla ve kollamayla. Kimler kollamış arkadaşlar? Tahsin Babaş kollamış. Kimse Tahsin Babaş? Genel merkeze kim refere etmiş Kürşat'ı? Tahsin Babaş refere etmiş. Şimdi soru şu, akla ve vicdana bir soru. iki bin yedi yılında araba pazarında beş liraya fotoğraf çekerken yedi yılda bu kadar servetin üzerine, bu kadar şatafatın üzerine, bu kadar lüks arabaların üzerine konan kendi halinde bir Anadolu çocuğu bu kadar şatafat yapıyorsa, bu ülkeyi yönetenlerin bir, iki, üç numaraların servetini varın siz hesap edin. Kendi halinde Kastamonlu bir çocuk araba pazarında beş liraya fotoğraf çekerken yedi yıl içerisinde Porsche'lere, Jaguar'lara, en lüks partilere, kokain partilerine katılıyorsa bu ülkenin beşli çetesinin bu ülkenin yurttaşlarından aldığı serveti varın siz hesap edin.
Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Kastamonu'da kendi halinde bir Anadolu çocuğu, kendi halinde mazlum bir Kürşat'tan, zalim, fırsatçı, herkese parmak sallayan bir kişi inşa etmişse bu iktidar, tepedekiler her gün, her birimize, Cumhuriyet Halk Partisi'ne emek verenlere, Millet İttifakı'na emek verenlere, sıkıştıklarında kendisinden ayrılan genel başkanlarından, sıkıştıklarında kendisinden ayrılan Dışişleri Bakanı'na aynı gece hain ilan ediyor arkadaşlar. Ali Babacan partiden ayrılıyor, bir gecede hain ilan ediyorlar. Davutoğlu partiden ayrılıyor, bir gecede e, hain ilan ediyorlar. Neden biliyor musunuz? İşte bu düzen böyle devam etsin diye. İşte kendi varlıklarını ve zenginliklerine her gün, her gün daha büyüsün. Kastamonu'nun çocuğu, ben şu, çocuğumu tedavi ettiremedim diye her gün kendi başının çaresine baksın diye. Her gün bu partinin milletvekilini, bu sokakta bizim Hasan diye sahip çıkılan milletvekilimize, ya sayın vekilim benim oğlum evli, işi yok, yuvası bozulacak. Allah rızası için üç aylığına oğluma bir iş bulalım. Oğluma bir iş için imkan sağlayalım. Olmadı, eşim işten çıktı, oğlum işten çıktı. Evimizde gıda yok, bize bir gıda gönderebilir misiniz diye her gün Kastamonular kendi derdine çözüm ararken işte A K P iktidarı kendi Kürşatlarını büyütüyor arkadaşlar. Bu mesele Kastamonu'yu mahcup etti meselesi değil. Bu mesele Türkiye meselesidir. Bu meseleye doğru bir biçimde vakıf olmayan hiçbir siyasi anlayış, İster M H P'li olsun, ister İYİ Partili olsun, ister Cumhuriyet Halk Partili olsun, ister A K P'li olsun, Türkiye'yi düzlüğe çıkaramaz. Bu nedenle Adalet ve Kalkınma Partisi'nde emek veren bütün gençlik kolları başkanı dahil hepsini buradan çağırın. Lütfen başınızı kaldırın. Lütfen gerçeklere bir kez olsun bakın. Size verilen işaretlerle bu ilde siyaset yapanları sosyal medya üzerinden linç etmek yerine Asım'ın nesli diye yola çıkıp bu ülkedeki her türlü yozlaşmanın kaynağına dönüşmüş olan A K P'ye sırtınızı dönün. Bu ülkenin öz evlatları buradır. Hepinizi buraya bekliyorum. A K P'de gelecek gören bütün gençleri Atatürk'ün bayrağının altına, milli bağımsızlık mücadelesinin bayrağının altına, eşitlik ve adalet mücadelesinin bayrağının altına çağırıyorum. Kürşatlar orada kalsın. Alın teriyle üniversitelerde okuyup ben iş bulacağım diyen, sanayilerde çalışıp evimi geçindireceğim diyen, sarımsak tarlalarında, pirinç tarlalarında, Kastamonu'nun orman köylerinde ter döken bütün gençlere çağrım, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağı altında birleşmektir ve ülkeyi huzurlu ve refah günlere el birliğiyle ulaştırmaktır. Gençlik Kolları Başkanım burada. Ona da burada sizlerin huzurunda görev veriyorum. Bu Kastamonu'nun bütün gençlerinin sorunlarını Bütün alnımızın son terine kadar emek vereceğiz arkadaşlar. Kürşatları ortaya çıkmasın diye, yeni yavrularımız ve gençlerimiz yozlaşmasın diye onları kucaklamamız gerekiyor. Eğer asmaya çalıştığımız kişi Kürşatsa bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin anlayışına yakışmaz. Ancak Kürşatlar üzerinden A K P iktidarını her gün teşhir etmek, ilçe başkanlarımızın görevi, kadın kollarımızın görevi, gençlik kollarımızın görevi. Dolayısıyla A K P'nin il başkanından milletvekillerine, bu ülkede bir çocuğa, bir gence evinden gece yarısı gözaltına alınırken, on beş yıl hapis cezalarıyla yargılanırken, aynı gece sosyal medyalarından paylaşım yapıp hain ilan edenler bir kelime de Kürşatlarına yok o danışmandı, danışman değildi demek yerine büyüttüğünüz ve palazlandığınız Kürşatlarınıza eyvah biz ne yaptık? Bizim de çocuklarımız var, bu ülkeye nasıl zarar veriyoruzu düşünmeye davet ediyorum. Ve tekrar ediyorum, A K P yönetici kadrolarının kaybettiği en önemli şey utanma duygusudur. A K P il başkanını utanmaya davet ediyorum.